Senin ne işin var burada?
Siz çağırmışsınız. Engin Bey, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Terbiyesizlik ettim. Farkındayım ama daha önceden tanışıyorduk. Siz öyle beni tanımayınca ben birden bozuldum.
Bir dakika, bir dakika. Bir yanlışlık var sanırım. İnci Temiz Yürek sen misin?
Benim, evet benim. Gerçekten özür dilerim. Öküz dedim. Size öküz dedim ama siz de bana pastadan çıkan çıplak kız dediniz. Ayrıca yani maşallah pek de bir kindarmışsınız. Pek de bir kindarmışsınız. Öyle durdunuz durdunuz. Kaç ay sonra mı geldi aklınıza şu kızı şöyle bir işten kovayım diye düşünmek? Hala yapıyorum. Engin Bey hala yapıyorum. Özür dilerim ben sizden. Gerçekten özür dilerim. Bir sürü şey üst üste geldi. Borcum var, harcım var. Kovmayın.
Bir susar mısın artık İnci? Bebeğin babası benim.
Ne bebeği? Hangi bebeğin babası?
Sen hamile değil misin? Sen iyi misin? İyi misin? Gel otur şöyle. Gel.
Nasıl olur?
Ben de yeni öğrendim ve gerçekten çok şaşkınım. İyi misin?
Yok yok. Kabus bu. Kabus bu, uyanacağım.
Ay ne konuşacakmış acaba? Niye çağırmış ki?
Bilmem, belki de hatırladı.
Neyi kız?
Partide öküz dedi ya onu.
Ay, kesin kovuldu bu.
Ay saçmalama.
İnşallah kovulmaz.
Az önce tanışıyorduk dedin. Nereden?
Ben Caddebostan'daki Yelken Kulübü'nde çalışıyordum. Orada tanışmıştık.
Tamam, şimdi hatırladım seni.
Yok, hiç öyle hatırlamış gibi yapmanıza gerek yok. Biliyorum hatırlamadığınızı.
Hayır, gerçekten hatırlıyorum. Tekneden dönmüştüm. Açlıktan ve yorgunluktan ölmek üzereydim. Yaz sonu olduğu için restoran kısmı erken kapanıyordu. Sen yine de açtın kapıyı. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten muhteşem. Sırrını söylemezsin değil mi?
Sana torpil geçeceğim. <laughs> Bak şimdi bunu herkes kaşar peyniriyle yapıyor ama ben hem kaşar peynir koydum hem de beyaz peynir koydum. İnce dilimler halinde. Üstüne de böyle domates birazcık. Onun üstüne de zeytinyağı, kekik, fesleğen birazcık da. Asıl sırrı fesleğen zaten.
Gerçekten nefis.
Sırrımı kimseye söylemezsin umarım.
Sonsuza kadar saklayacağıma söz veriyorum hanımefendi. Ama midemde.
Hiç beklemiyordum hatırlamanızı.
Hatırlıyorum. Hem de bayağı bir ayrıntısıyla hatırlıyorum. Bir saate yakın konuşmuştuk seninle.
Gerçekten mi?
Vallahi öyle.
<laughs> E demek insan sarrafısın. Söyle o zaman. Ben duygusal bir miyim yoksa cesur mu?
Tabii ki duygusalsın.
Nereden anladın?
Hemen bana acıyıp açtın kapıyı.
Hii, sen kandırdın yani beni. Ya benim senin gibi numaracılara kanmamam lazım. Öğretmen olacağım ben.
Demek öğretmen olacaksın. Peki, duygusal değil de cesur biri olsaydın, o zaman hangi işi yapmak isterdin?
O zaman yazar olmak isterdim. Bunu ilk defa böyle yüksek sesle söyledim.
Ol o zaman.
İyi de o kadar kolay mı canım? Yani hem...
Bence kolay. İhtiyacın olan tek şey biraz cesaret. O gün kafeden çıkıp gittim ve bir daha seni hiç aramadım değil mi? Kabalık ettim.
Yok, hiç önemli değil. Zaten böyle karşılaşmasak ben de unutmuştum.
Biraz fazla dağıttığım zamanlardı. Özür dilerim. Peki şimdi ne yapacaksın? Yani bir planın var mı?
Vallahi plan plan kalmadı bende artık. Biz de erkek arkadaşımla biz evlenmeyi planlıyorduk.
Eğer istersen, yani ben bebeği alabilirim.
Ne? Nasıl yani, ben bebeği doğurup size mi vereceğim?
Hayır, ben sadece...
Ben bu bebeği doğurmayacağım Engin Bey.
Bak seni kırmak istemedim. Yaşadıklarının çok zor oldu.
İşimin başına dönebilir miyim izninizle?
Eğer fikrini değiştirirsen...
Fikrimi değiştirmeyeceğim Engin Bey. Biliyor musunuz, ben hayatım boyunca anneme benzememek için uğraştım. Hiç hata yapmamaya çalıştım. Çünkü onun hayatını mahveden bir kazaydım ben. Kendimi hep büyük olarak gördüm. Bu bebeğin de öyle hissetmesini istemem. Çünkü o da bir kaza.